Miami'de beş yüz bin dolara alabileceğiniz evler bu şekilde oluyor. Sütunları tekrardan beyaza boyattım. Birinci odamız nasıl? Huzurlu değil mi? Şu anda benim mortgage'ım dolar. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cayır cayır sıcak bir Miami'den selamlar, saygılar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bu evi yaklaşık bir buçuk sene önce aldım. Aldığım zaman alış videosu çektim ama hiç ev turu videosu çekmediğimi hatırladım. Son zamanlarda evime tadilat yaptırdım. Duvarları boyattım. Raflarda bazı tamirler yaptırdım. Tadilat hazır bitmişken taptaze beraber ev turu yapalım. Hazırsanız başlayalım. Dostlar, bu evi dediğim gibi yaklaşık bir buçuk sene önce aldım. O zamanki aldığım fiyatıyla dört yüz yetmiş bin dolardı. Şu anda zaman geçti. Piyasa bir yüzde beş, yüzde on civarı yükseldi. Herhalde beş yüz elli beş yüz yirmi bin dolar civarıdır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim nereleri yaptırdım. Detayları boyattım. Beyaz. Sütunları tekrardan beyaza boyattım. Evin rengi aynıydı fakat boyası kötü olmuştu. Bazı yerlerde akmalar vardı, yağmur gelmiş, çamur gelmiş. Ama şöyle bir sorun var. Bakın, evi boyatmamdan iki üç gün geçmesine rağmen böcekler gelip yapışıyor. Yani bundan kurtulmam imkansız. Ama gene çok daha temiz duruyor. Onun dışında kapıyı boyattım. Kapı daha önceden kahverengiydi. Yeri beyazla geçtik. Posta kutusu beyaz. Son olarak köşede gördüğünüz detaylar boyandı. Beyaz. Bu garaj kapısını da yaptıracaktım ama kahverengi olduğu için o sırf giriş kapısını yaptırırken bile beş kat boya geçtiler. Buna çok yüksek bir masraf çıkardıklarından yaptırmadım. Nasıl duruyor? Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Boyatmadığım tek bir alan kaldı. O da bu park ettiğimiz yerler. Buraları belki kendim boyarım. Çünkü yerin işi daha kolay. Hep beraber evin içine doğru gidelim. Evin dışında kamera var. Girişte akıllı kilit var. Yani ultra güvenlikli bir ev. Eve girdik. Bizi böyle huzurlu bir ortam karşılıyor. Sessiz, sedasız kendi halinde. Ev yaklaşık olarak yüz kırk metrekare. üç odalı, bir salon ve iki tuvalet bulunmakta. Ben evin bu şekilde dizaynını çok hoş buluyorum. Evde koridor olmadığı için Türkiye'deki yüz kırk metrekare evlere göre bence çok daha büyük. Koridoru bir nevi ölü alan, kullanışsız alan gibi düşünebilirsiniz. Evde üç adet erkek olarak yaşıyoruz. Zaten dekorasyondan da belli oluyordur. Öyle çok incik, boncuk, bijuteri yok. Gelelim mutfağa. Mutfağı da bir tadilata soktuk. Ne yaptım? Şu mutfak dolapları kahverengiydi.
Böyle eski duruyordu bence. Onları değiştirdim, beyaz yaptım. Amerikan mutfak. Yemeği burada yap, direkt hop tezgaha gönder. Salonu ve mutfağı gördünüz. Ne düşünüyorsunuz? Aşağı bir yorum atın. Şimdi sizi arkadaşlarımın odasına doğru götürüyorum. Evde üç adet oda bulunduğundan bahsettim. iki adet oda ve bir lavabo. Burada ebeveyn odası ve ebeveyn tuvaleti, master yatak odası burada. Birinci odamız bu şekilde. Yaklaşık olarak yirmi beş metrekare. Masa, çift kişilik yatak ve gömmeli banyomuz var. Bu evin kendi içinde gelen bir ünite. Ekstradan almadım. Hatta isterseniz şuradan bahçede gözüküyor. Bu odanın tam dibinde bir oda daha var. Burası da ikinci odamız. Bir tık dağınık, kusura bakmayın. Gene aynı düzen. Bir adet çift kişilik yatak. O da boyandı. Burası arka tarafa bakıyor. Perde var. Ve gene aynı mantık. Kıyafet dolabı. Çok öyle lüks, parıl parıl bir oda değil ama amacına tam olarak hizmet ediyor. Huzurlu, sessiz, sakin. Adam işten çıkıyor, eve geliyor. Rahat abi. Hiçbir şekilde gürültü, tantana, ağlama, zırlama hiçbir şey yok. Kendi odamı ve garajı göstereceğim. Dediğim gibi arka tarafa çıkmıyorum. Dağınık. Gösterecek bir şey de yok. Çim biçme makinesi, mangal, üç beş tane gerekmeyen alet. Burası garaj. Şu anda araba yok. Depo niyetine kullanıyor. Burada çamaşır ve kurutucu. Ekstradan bir yatağım var. İşte ufak tefek kullanmadığımız aletler. Bir de bu açıdan görün istiyorum odayı, evi. Nasıl? Huzurlu değil mi ya? Böyle bakınca insan darlanmıyor. Eve gelmişsin, ayaklarını uzatmışsın. Oh gel keyfim gel diyesin geliyor. Ben kendimi biraz minimalist olarak tanımlıyorum. Öyle çok fazla dekorla, incik cincikla işim yok. Şimdi benim odama doğru gidiyoruz. Çarptım ya lan. Benim odam master bedroom olarak geçiyor. Yani kendi içinde tuvaleti olan bir oda. Evin iki adet tuvaleti, üç adet banyosu var. Yatağım. Orada bir adet komodin, bilgisayarlarımın olduğu yer. Şöyle göstereyim. Bu oda diğerlerine göre bir tık daha büyük. Yaklaşık olarak otuz beş metrekare diyebilirim.
Şöyle bir ilaçlarımı, parfümleri, ufak tefek tişörtlerimi koyduğum. Bu da kıyafet odası. Şöyle göstereyim. Biraz dağınık. Hani çok göstermek istemiyorum. Anlayın siz. Bu evin mortgage'ından tekrardan bahsedeceğim. Size bu evin mortgage'ından ve ödemelerinden bahsetmek istiyorum. Bu kanalı izleyip de bir sürü bana Amerika'da ev almak istiyorum, yatırım yapmak istiyorum, bana yardımcı olur musun, ev kiralamama ön ayak olur musun diyen insan var. Şimdi ben kendi birebir aldığım ve yaşadığım evi size anlatacağım. Siz de belki buradan kendinize bir ders çıkartırsınız. Bu evi bir buçuk sene önce dört yüz yetmiş bin dolara mortgage'la aldım. Mortgage'la alırken tabii ki bir ön ödeme veriyorsunuz. Devamında kalan kısmı faize göre otuz seneye oranla bölüp size yansıtıyorlar. Şu anda benim mortgage'ım iki bin dokuz yüz dolar. Ama bunun içinde elektrik faturası, su faturası, internet hiçbirisi dahil değil. Onun dışında evin içinde olan herhangi bir harcamada ev sahibi olarak ben sorumluyum. Evin duvarları boyandı, ben ödedim. Prizler tamir edildi, ben ödedim. Yani bu ev kiralamak isterseniz bunların hiçbirisiyle uğraşmanıza gerek yok. Gene de seçim sizin. Bu evin beş yüz bin dolar, şu anda dolar yaklaşık yirmi yedi T L. Ne kadar ediyor Türkiye fiyatıyla? on üç milyon beş yüz T L. on üç milyon beş yüz bin T L. Evet. Normal rakam bu. on üç milyon beş yüz bin T L ediyor. Ben İstanbul'daki ev fiyatlarına baktığım zaman bu evle aynı olduğunu gördüm. Bağcılar'da, Esenler'de böyle bir ev on milyon, on iki milyon. Çok ilginç ya. Ne kadar garip. Yani Miami'deki ev fiyatıyla İstanbul'daki ev fiyatı aynı. Ama gelir, buradaki insanlar dolar kazanıyor, oradakiler T L kazanıyor. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım ev turumu sevmişsinizdir. Olabildiğince on point bir video çekmeye çalıştım. Yani her şey ayarında olsun istedim. Ne öyle çok herkesin odasının detayına girdim ne de çok üstünkörü gösterdim. Evim böyle. Bir maşallahınızı alırım. Yeni boyattık. Miami'de beş yüz bin dolara alabileceğiniz evler bu şekilde oluyor. Tabii ki bölge, eyalet, şehir değiştirirseniz fiyatlar çok daha değişecektir. Texas'ta beş yüz bin dolara bunun iki katı büyüklükte bir ev alabilirken Kaliforniya'da beş yüz bin dolara ahır alabiliyorsunuz. Benden bu kadar dostlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir like'ı çok görmeyelim. Aşağı güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir de bildirim zilini açın. Oguzfly is out.